Suriye'deki olayların bugün değil, son birkaç on yıldan beri anahtarını ve olayları anlamanın anahtarını bundan yıllar önce yazdığım makalelerde üç kullandığım veya geliştirdiğim, temellendirdiğim üç siyasi jeopolitik kavram söz konusuydu. Bunlardan biri Şii Hilali. İran devrimi sonrası İran'ın devrim ihraç etme noktasındaki hareketinin ürünü olarak Şii Hilali İran'dan başlayıp doğuda Afganistan'a doğru giden Afgan Hazara Şiileri, güneyde ve batıda Körfez Şiileri, Irak Şiileri, İran Şiilerinden güneyde Hizbullah, Lübnan Şiileri ve tabii ki bugün Suriye'nin Nusayrilerin oluşturduğu yapıydı. Bu bir taraftan İslam'ın yayılması, yani İran İslam rejimi Cumhuriyeti'nin çevresini oluşturan gruplarla bütünleşmesini, diğer taraftan ise İran petrollerinin Basra Körfezi'nden çıkan petrollerin Şii Hilali aracılığıyla İran'dan, Irak'tan, Suriye'den Akdeniz'e ulaşmasının bir petropolitik, bir jeostratejik stratejiydi. İkinci kavram ise Kürt koridoru. Bu konuda iddialı olarak söylediğim bir kavram. Henüz Suriye Kürtlerinin oluşmadığı, bir politik güç olarak ortaya çıkmadığı ve hatta hükümetin o dönemki iktidarın da Suriye Kürtleriyle işbirliğinin çizgisine gittiği dönemde ortaya attığım Kürt koridoru kavramı Antakya İskenderun Körfezi'nden Basra Körfezi'ne uzanan bir kuşağın oluşturması projesini içeriyordu. Akdeniz'den Basra Körfezi'ne. Ve bu politika tabanında bu politikanın yapıcıları da Bizzat Suriye tarafından Türkiye sınırında yer alan belli Kürt bölgelerini örgütleyen Esad olmuştur. Daha sonra Esad da bu örgütlediği gruplar Amerika eliyle bir Amerikancı Kürt koridoru çizgisine dönüşmüştür. Ve o dönemlerde vurguladığım Türkiye'nin ulusalcı politikası Türkiye hududu boyunca güneye doğru inmek ve burada Kandil'deki yapıların çölde kandillere dönüşmesini engellemektir diye vurguladığım yazı halen okunan bir yazıdır. Türkiye'nin ulusal sitesi Türkiye Suriye derinliğine girmektir dediğim yazıydı. Üçüncü konu ise, üçüncü anahtarsa cihatçı ekseniydi. Cihatçı ekseni henüz IŞİD ortaya çıkmadan evvel El-Kaide'nin taşıdığı bir eksendi. Bu da esas olarak tarihsel olan Zengi, Hilali, Musul, Kerkük, Halep, Hama, Humus, Şam eksenli bir alanda Sünnileri kaplayan bir olaydı. Geçmişte Haçlılara karşı mücadele eden Zengilerin, daha doğrusu Suriye Selçuklu, Irak Selçuklularının devamını oluşturan Zengi Atabeylerinin avucuna düşen bir mücadeleydi. Ve bu mücadelede bu Zengilerin mücadelesi bugünkü mücadelenin ana iskeletini oluşturmaktadır. Levant kıyısı dediğimiz kıyıda Lübnan, bugünkü Suriye'nin Lazkiye ve Antakya alanında Haçlı kontluklarının olduğu alan, bir başka ifadeyle jeolojik deyimle Ölüdeniz fayının batısındaki Akdeniz kıyısında Haçlıların devamı olan Hristiyan ve Mısır kökenli Nusayrilerin oluşturduğu eksen ile bu Ölüdeniz fayının doğusunda yer alan Zengilerin oluşturduğu anti-Haçlı kuşaktır. Ve bu da bugünkü politikayı da belirleyen bir noktadır. Yani Ölüdeniz fayı boyunca İdlib, Hama, Humus ve Şam hattının batısında kalan alanlar Akdeniz kıyısı, Levant kıyısı olarak olan bu kuşakta Haçlıların torunlarının oluşturduğu bir noktadır. Buraya Antakya'da girmektedir. Bunun doğusunda kanat ise verimli hilal olarak bir tarihsel kuşağı takip eden Musul'dan Halep'e, hatta yukarıda Musul, Edessa yani Urfa, Halep, Hama, Humus, Şam ekseni boyunca bir zengin kuşağının oluşturduğu yapıdır. Bugünkü Esad'ın iktidarını deviren ana kütleler Nurettin Zengi hareketi eksenli hareket olarak tanımladığım tarihsel hareketlerdir ve bu hareketler Türkmenler olduğu gibi aynı şekilde Araplaşmış Türkmenlerdir. Önemli olanı Hristiyanlara karşı mücadele içinde örgütlenmiş bu yapıda Arap ve Türklerin oluşturduğu Zengi iktidarında yanında Kürtler de yer almaktadır. Bu yapının karşısında ise Antakya'dan başlayıp Filistin'e kadar giden kıyı bölgelerindeki Haçlı kontluklarının devamı olan ilk devletçiklerdir. İsrail'in nasıl Filistin'i, Gazze'yi bombalıyorsa aynı şekilde bu modeli çok daha önce ünlü Rus generali ile isimlendirilen sloganla Halep bütünle bombalanmış, Hama Humus ve buradaki bütün insanlar İdlib'e gelip sığınmış ve bir kısmı da Türkiye'ye gelmiştir, büyük bir kesimi. Ve bu olgu nedeniyle aslında tarihsel olarak aralarında çelişki olan Fatimilerin devamını oluşturan Mısır'dan gelen Nusayriler, Hristiyanlar, Haçlıların devamı olan Hristiyanların oluşturduğu yapıya karşı çıkan Sunni, Türkmen, Arap gruplarının arasındaki çelişki bu noktada bir cihatçı bir mücadele olarak karşımıza çıkmıştır. Ve son Esad'ın devrilmesine coşkuyla karşılayan topluluklar da Nusayri baskısının, Hristiyanlarla koalisyonundan oluşan Nusayri baskısının Sunniler üzerindeki baskısına karşı Sunnilerin tepkisidir. Ve bu anlamda tarihsel olarak Zengilerin Haçlılara karşı mücadelesi gibi bir mücadele sürecinin güncel bir versiyonudur. Diğer taraftan Türkiye'nin hemen hududundan geçen, esas olarak nüfus çoğunluğu da Kürt olmayan ama Kürt koridoru olarak stratejik olarak Amerika'nın belirlediği alandan daha önce yazdığım yazıda Afrin'i eğer ele almazsak Afrin'den Antakya'yı kaybederiz. Antakya koridorundan nedeniyle Kürtlerin bu anlamda Afrin'den Antakya'ya gireceğini vurguladığım noktada Afrin alınmıştır. Bugün de görülen o Membiç'in alınacağıdır. Membiç'in hemen kuzeyinde yer alan El Arap, Ayn Arap veyahut da Kobani denilen bölge aslında Ermenilerin Bağdat Demiryolu'ndaki kampanyasının oluşturduğu bölgedir. Türkiye'den geçen Ermenilerin oluşturduğu bölgedir ve daha sonra buraya Kürt bölgesi denmiştir ama tarihsel bir kökeni yoktur. Ve bu Kobani'nin IŞİD tarafından ele geçirilmesi sürecinde bunun engellenmesi için Amerika'dan yüzlerce uçak sortisiyle orada IŞİD devreden çıkarılmıştır. Onun doğusunda Irak'a doğru giden en ucunda Kamışlı'nın yer aldığı bir bölge söz konusudur. Bu bölgeler Türkiye'nin 30-40 kilometrelik sınır koridorunda oluşan bölgedir ve en önemli yeni kavram ve hayata geçen kavram Türkiye'nin hudut güvenlik koridorudur. Ve bu anlamda buradan bu koridor kurulduğu zaman bu bölgede ki sınır şehirlerine yerleşen ve Türkiye'deki şehirlerin simetrik ikiz devamı olan ve hudutların Irak ve İran, Suriye hududunun İngiliz ve Fransızlar tarafından geçirilmesi bölünen bu bölgelerde güneydeki alanlar Batı Kürdistan, Rojava diye formülize edilerek ortaya çıkmış ama buna rağmen de nüfus Kürt nüfus olmamış nedeniyle Öcalan'ın demokratik ulus kavramıyla diğer kavramları kapsayan ve ulus kavramının anayasada etnik olarak yer alamayacağını vurgulayarak demokratik ulus kavramını atmasını zorunlu kılan o bölgenin nüfusun Kürt ağırlığı olmayan bir yapısıdır. Ve bugün Türkiye'nin o bölgede egemenleşmesi o zaman Büyük Batı Kürdistan veya Suriye'deki Kürt bölgesi denilen çok geniş bölgeye boyanmış alana baktığımız zaman ortada çöl kalmaktadır. Güneyde ise Fırat Nehri boyunca devam eden bölgeler ise Arap şehri Deir ez-Zor ve Rakka Arap şehirleridir. Ve Arap kabileleri de bugün Kürt bölgesinde gözüken bu bölgeye saldırılarıyla önümüzdeki dönemde ana politik ekseni oluşturacaktır. Diğer taraftan Lübnan'dan Irak sınırına doğru giden alanı Kürt koridoruna bağlama çabası da bu Arap aşiretlerinin bu koridor içine girmeme konusunda tavırdır. Her ne kadar Suriye Demokratik Güçler diye isim alınsa da Öcalan'ın savunduğu demokratik ulus kavramından dolayı demokratik SDG, Suriye Demokratik Güçleri ismini alarak konulsa da Arapların bu konudaki politikaları bu son olaylardan sonra farklı bir reaksiyona dönüşecek ve burada Fırat boyunca Irak'a doğru giden hat boyunca Rakka ve Deir ez-Zor'da Araplar bu bölgeyi Kürtlere terk etmeyecektir. Esad'ın terk etmesine karşılık. Kuzeydeki bölgede de Türkiye 40 kilometrelik sınırı kontrol altına aldığı zaman aslında bir toplum oluşturma projesinin temelini oluşturan yerleşimler bu 40 kilometre sınır içinde olup onun gerisindeki alan çöl alanında kalmıştır. Bugünkü Suriye'de olan olayları ayrıntısı hep konuşulmakta ama ayrıntıda değil, hep yüzeyden konuşulurken ancak televizyonik bir yorumlarla ortadayken arka yüzünü gösteren birkaç konuşmacı dışında kimse bu konuda bilgili olmadığı görülmektedir. Bu anlamda da baktığım zaman tarihsel perspektif günümüzü aydınlatmaktadır. Ve bu HTŞ olarak, muhalefet olarak tanımlanan grup ağırlıklı olarak Zengilerin tarihsel kökeni taşıyan ve Hristiyanlara karşı mücadeleyle biçimlenmiş, tarihten beri gelen bir cihatçı gruptur. Zaten Nurettin Zengi'nin de İmadettin Zengi'nin de Urfa'daki Urfa Kontluğunu, Antakya Kontluğu'na ve Kudüs'e doğru gelen kontluklara mücadelesi cihatçı mücadeledir. Ve hatta Selahattin Eyyubi de bu devletin, bu zengin devletin bir komutanı olarak yükselmiştir. Ortaya çıkmıştır tarih sahnesine. Ve bu sürece baktığımız zaman bir Selahattin Eyyubi'yi Kürt koridoru içinde almayıp da Araplaşmış Türkmenler için almamızın sebebi esas olarak politik çizgisi de bu anlamda Kürtçü bir çizgi ifade etmemektedir. Yani Amerika'nın Kürt koridoru biçimdeki çizgi ifade etmemektedir. Zengiler ve Eyyubiler Mısır ve fay hattı boyunca ilerleyen bir zengi iktidarının yöneticileridir. Ama Kürt koridoru, bugünkü Kürt koridoru Esad tarafından oluşturulmuş ve bu Esad tarafından oluşturulan bir koridor daha sonra Amerika tarafından biçimlendirilmiş bir etnopolitik, etno stratejik, jeostratejik bir hareket olarak yapay bir harekettir ve bunun yaşayabilmesi Türkiye'nin hududu boyunca, güney hududu boyunca bugünkü kantonların devamını sağlayacak bir pasifliğe girmesidir. Geçmişte Afrin'in alınması ve onun güneyde, onun devamı olarak İdlib'e doğru gelinen kesimin alınması, Tel Rifat'ı ve onun güneyinde Membiç'in alınması böyle bir politikayı bozacaktır. Yani Kürt koridorunu bozacaktır. Ama diğer taraftan da Rakka ve Deir da Arap aşiretlerinin belki de İslamcı, cihatçı bir politikayla HTŞ ile birleşerek bu bölgede egemen olması Kürt koridoru için amaçlanan Irak sınırını, Lübnan'dan Irak sınırını kontrol eden bir çizgi olarak Kürt koridorunun gerçekleşmesinin yolunu tamamen kesecektir. Diğer taraftan da Türkiye'nin hemen hudut güneyindeki koridor konusunda 40 kilometre konusunda ısrar etmesi bütünüyle o bölgedeki Rojava denilen alanın tümüyle ortadan kalkmasına neden olacaktır. Geride kalan ise Irak sınırı ile Lübnan sınırının kontrol etmesi bir İsrail projesidir. Ama diğer taraftan ise Fırat'ın güneyi, hep doğusu ve batısı konuşuyorduk. Batısını kontrol altına aldıktan sonra Fırat'ın güneyi söz konusudur. Bu güneyde kuzey ve güney olarak Fırat'ın iki yanında Rakka ve Deir Zor'da Arapların da bu bölgede yer alması yapay olarak bir Kürt alanının coğrafi alanı ortadan kaldırılma noktasına gelmektedir. Bu tek başına Suriye ile sürdürülen bir politika ile idare edilemeyecek bir konudur. Buna karşılık Irak'taki politikada Musul ve Kerkük'ün de bu politika içinde değerlendirilmesi zorunluluğu vardır. Coğrafyada bunu getirmektedir. O anlamda Türkmenleşmiş, Araplaşmış Türkmenlerin oluşturduğu bu yapıya Kürtleşmiş Türkmenlerin oluşturduğu yapıyla birleştirildiğinde Zengi'nin oluşturulma, Zengi devletinin, Zengi politikasının oluşturulacağı bir yapı olarak karşımıza çıkmaktadır. İfade edilmese de Nurettin Zengi'nin Halep'i alan ilk hareket Tugaylar olduğu söylenmese de HTŞ olarak bunu El-Kaide'ye bağlamak gibi eğilimi doğmaktadır. Bu El-Kaide daha yokken de Haçlı seferleri zamanından beri cihatçı bir topluluk olan Türkmen topluluğunun politikasıdır ve bugünkü olaya da bakış bu doğrultuda olmalıdır. Türkiye'nin buradaki politikası ise Özgür Suriye ordusundaki örgütleme yapısını benzer bir yapıyı da muhalifler üzerinde, HTŞ üzerinde Nurettin Zengi geleneğinin sürdürülmesi tarzında bir çizgi izlemelidir. Bu çizgi esas olarak bölgede İsrail'in egemenliğine karşı, Amerika'nın egemenliğine karşı bir politikanın ortaya çıkarılması gerekmektedir.
olumsuz olanı olumluya çevirmektir. HTŞ'nin İsrail'in çıkarları doğrultusunda davrandığını ileri sürmek konusundaki tezleri tam tersine çevirerek HTŞ İsrail'in politikasının tersinde, yani Lübnan ve Irak sınırı boyunca Suriye konusunu Amerika ve Kürt alanına bırakmak yerine o bölgelerdeki Suriye egemenliği için mücadele etmelidir. Rakka ve Deir boyunca Arapların SDG ile mücadelesinde Arapların yanında yer alarak o bölgeyi Suriye alanı içine, Zengi Devleti alanı içine almaktır. Fakat kıyıdaki alanlarda tarihsel Levant alanında bugün de Haçlılar yerine Rusya yer almaktadır. Ve bu boyutuyla da o Rusya'yla da bu konuda bir yoğun bir müzakerelerle bir politika belki geliştirilebilmelidir. Bu politika Rusya ile olan pazarlıkta Amerika'nın kontrolündeki Kürt bölgelerine karşı yapılan mücadelede güçlenmek için bir politika üretmektir. Salur Türkmenlerinin çocukları olan Zengiler ve onların torunları olan bugün Araplaşmış olan bu cihatçı gruplar tarihsel kimlikleriyle bu alanda Haçlılara verdikleri mücadelenin benzerini bir taraftan İsrail'e karşı verirken diğer taraftan ise politik olarak Esad'ın Şiiliğine, daha doğrusu Esad'ın Nusayriliğine karşı mücadele sürdürmesi gerekmektedir. Bu alanda yine unutulmaması gereken Baybars, Memlüklerin Kıpçak kökenli askerleri Zengilerin devamı olarak bölgede iktidarlarını sürdürmüşlerdir. Halep, Şam ve Antep'e kadar giden bölge Zengilerden sonra Memlüklerin eline geçmiştir. Ve bu boyutuyla Memlükler Haçlılara karşı olan mücadeleyi sürdüren Türk devletidir. Mısır'da yerleşmiş olan. Sonuç olarak üç ayrı cephe açılmıştır. Bu cephede HTŞ, Suriye'de iktidar alan grup, eğer İsrail karşısındaysa, ki İsrail'in Hamas'a yaptığı zulüm, Esad'ın Halep'e yaptığı zulümle aynıdır. Cephe karşı almalıdır. Bu anlamda İsrail'in Lübnan ve Irak cephesinde egemen olan Kürt koridoruna karşı mücadele edip o bölgede egemenliğini kurmalıdır. Diğer taraftan ikinci görevi ise Fırat boyunca, Güney Fırat boyunca Rakka ve Deir Zor'daki Arap aşiretlerinin buradan Amerikan Kürt koridorunun, Amerikan Kürt güçlerinin tasfiye sürülmesi için burada kararlı almalıdır. Türkiye'de Türkiye sınırı boyunca 40 kilometrelik alandaki alan süpürülmeli ve bu bölgelerde kantonları Amerikan Kürt koridorunun kantonlarına karşı tarafsız, tavizsiz bir mücadele sürdürülmelidir. Bu üçlü görev İsrail karşıtı, Amerikan karşıtı politikanın temelini oluşturmaktadır. Türkiye'nin önünde ikili görev, biri kendi fiili olarak ÖSE ile Suriye Milli Güçleri ile birlikte Türkiye'nin güney hududu boyunca oluşan kantonları tasfiye etmek. Ama diğer taraftan ise Türkiye kurmay ayaklığı ve organizasyonlarla HTŞ'nin Fırat boyunca Rakka ve Deir Zor'da su egemenliğini sağlamasını destekleyen politikalar üretmesidir. Üçüncü konu ise üçüncü konu olarak Türkiye'nin HTŞ ile işbirliğinde yönlendireceği konu olarak Irak sınırı boyunca ve Lübnan sınırı boyunca ve hatta Golani'nin memleketi olan Golan Tepelerinde karşı İsrail'e ve Amerika'ya karşı cephe oluşturmaktır. Türkiye'nin bu üçlü görevinin görevi özellikle de HTŞ'ye karşı yeni siyasi saldırılar olarak Amerika'nın, İran'ın, Rusya'nın politik saldırılarını ve çizgisini saptırmayı engelleyecek politik bir desteği de Türkiye sağlamalıdır. Bu anlamda İsrail'e karşı ve Amerika'nın Irak'taki politikasına karşı ve hatta Rusya'nın politikasına karşı HTŞ'yi ideolojik, politik ve askeri olarak, stratejik olarak desteklemesi ve yönlendirmesi diğer ana görevidir.